Evet, şimdi ise sırada yılın alışveriş merkezi kategorimiz var. Bu ödülün sahibi dinamik ve modern yüzüyle İstanbul'un her kesiminden misafirlerini ağırlayan ve bu yıl otuzuncu yaşını kutlarken açıldığı günden bu yana alışverişin, eğlencenin ve yaşamın merkezi Carousel oluyor. Ciddi bir renovasyon sürecinden sonra tamamen yenilenen Carousel, yılın alışveriş merkezi ödülünün sahibi olurken ödülü almak üzere Türkiye'ye yüzlerce ilki kazandıran ve iş dünyasına adını altın harflerle yazdıran Mermerler Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yüksel Mermer'i büyük alkışlarla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Buyurun, geliyor şimdi. Evet, Yüksel Mermer ödülünü vermek üzere ise ünlü sunucu, model ve oyuncu Ece Gürsel'i sahneye davet ediyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. O plaketi şeyini alabilir. Ha. Ödülü de verin isterseniz. Evet. Çok tebrik ediyoruz. Çok teşekkürler Ece. Yüksel Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz?
İyi akşamlar. Hay, e, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlık, sıhhat, afiyetle güzel bir gece olmasını diliyorum. Ödülü veren hanımefendi de bizimle birlikte çarşıda büyüdüğünü söyledi. Mutlu oldum. Üç gün evvel de oradaydım dedi. Sizlere e, alışveriş merkezleriyle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Türkiye'de biz e, dördüncü alışveriş merkezi açılış olarak. Birincisi e, Ataköy'deki Galleria, ikincisi Akmerkez, üçüncüsü Kapitol, dördüncüsü de Carousel. Şu anda Türkiye genelinde dört yüz ellinin üzerinde alışveriş merkezi var. Bu Türkiye'nin e, ekonomisine büyük, büyük katkı sağlayan bütün kuruluşlardır. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu ödülü de çalışanlarımız adına alıyorum. Muammer kardeşime, ekibine e, çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler, tebrikler Yüksel Bey. Buyurun.